Tarihin hiç unutmadığı ama en az da konuşulan bir mesele var ki Ruanda meselesi. 1994 Fransa-Belçika ortak konsorsiyumu Ruanda'da halklar arasında nasıl bir çatışma öngörülebilir? Bunun planlarını yapıyorlar. Bir bakıyorlar ki Ruanda halkı iki etnik sınıfa mensup. Hutular ve Tutsiler. Demografik yapı açısından da Tutsiler Ruanda nüfusunun %10'u, %90'ı Hutu. Fransızlar ve Belçikalılar Hutulara diyorlar ki ya bu Tutsilerden kurtulun artık. Ülkenin %10'u bunların ama sanki tamamına bunlar hakim. Hutular itiraz ediyorlar. Biz Tutsilerden bir kötülük görmüyoruz. Hiçbir şey yapmıyorlar bize. Halimizden memnunuz. Bu sefer Fransa, Belçika ikinci oyunu planlıyor. O da şu. Hutu Başbakanını uçağa bindiriyorlar ve uçağını düşürüyorlar. Ertesi gün Fransızların, Belçikalıların desteklediği gazetelerde Tutsiler Hutu Başbakanı uçak kazasında öldürdüler diye bir haber. Hutular diyorlar ki Fransızlar doğru söylemiş, bunlardan kurtulmamız lazım. Çin'e 150 bin pala sipariş ediyorlar. Palalar sandıklar içerisinde getiriliyor. Bu palaları getirenler Fransız, Belçikalı askerler. Sandığın kapağı açılıyor. İçinden palayı alan Hutu yapıyor. Sokağa Tutsi öldürmeye çıkıyor. Sokakta yakaladığı Tutsileri öldürüyorlar. 4 ayda 1 milyon Tutsi öldürüldü. 4 ayda. Ve burada amaç şu. Yahudilerin vaktiyle Medine'de yaptığı gibi yüzyıllarca sürecek bir kan davasının fitilini ateşlemek. Bugün hala Ruanda'da İnsan Hakları Mahkemesi adıyla düzmece bir mahkeme var. Ama çoğunun hesabı öbür tarafa kaldı.